Selam. Bugün hepimizin mm, yakından tanıdığı, belki de zaman zaman esiri olduğu bir konuya odaklanıyoruz. Erteleme alışkanlığı.
Evet, maalesef çok yaygın bir durum.
Elimizdeki materyal, Ömer Demir'in Bayburt Eğitim Fakültesi dergisinde yayınlanmış bir makalesi. Erteleme eğilimini özellikle dini sorumluluklar açısından inceliyor. Oldukça kapsamlı bir çalışma. Senin için bu makaleyi şöyle bir mercek altına aldık. Peki amacımız ne burada? Yani ertelemenin psikolojik kökenlerini anlamak, neden sürekli bir şeyleri yarına bıraktığımızı çözmek ve tabii en önemlisi manevi hayatımızdaki görevler söz konusu olduğunda bu engeli nasıl aşabiliriz bunu keşfetmek.
Aynen öyle. Psikolojiyle dini bakış açısını birleştiren e, gerçekten düşündürücü bir analiz olacak gibi duruyor.
Hadi o zaman başlayalım bu konuyu biraz deşmeye.
Evet, erteleme dediğimiz şey yani hayatımızın bir parçası aslında. Kimimiz daha sık yaşıyor, kimimiz belki daha nadir. Elimizdeki çalışma da bu çok insani durumun sadece gündelik işlerimizi değil, e, inanç dünyamızı, dini pratiklerimizi nasıl etkileyebildiğine odaklanıyor.
Hı hı.
İstersen önce e, makalenin ertelemeyi nasıl tanımladığına ve temel özelliklerine bir bakalım. Ne dersin?
Olur, harika olur. Makalede erteleme en basit haliyle hani yapılması gereken bir işi geçerli bir sebep olmaksızın sonraya bırakmak olarak tanımlanıyor. Ama hepimiz biliyoruz ki olay bundan biraz daha karmaşık, değil mi?
Kesinlikle.
Sadece sonraya bırakmak değil.
O içsel huzursuzluk baş gösterene kadar işleri ötelemek, asıl yapılması gereken görev dururken daha önemsiz, belki o an daha keyifli gelen şeylerle vakit öldürmek. Bu senaryo sana da tanıdık geliyordur eminim. Hem de nasıl, kesinlikle tanıdık. Yazar da zaten ertelemenin sadece bir davranış olmadığını, yani iç içe geçmiş üç temel boyutu olduğunu vurguluyor. Bunları anlamak kendi erteleme alışkanlığını çözmene de yardımcı olabilir aslında.
Üç boyut, peki nedir onlar?
Birincisi bilişsel boyut. Yani niyetlerimizle eylemlerimiz arasındaki o meşhur uçurum. Hani bu raporu bugün bitireceğim diyoruz ama bir bakıyoruz e, sosyal medyada geziniyoruz.
Evet evet, niyet başka, eylem başka.
Aynen. Zihnimiz yapılması gerekeni biliyor ama davranışlarımız başka yöne gidiyor. Öncelikli iş yerine daha az acil, belki daha kolay olanla meşgul oluyoruz.
İkincisi,
İkincisi duyuşsal boyut. İşte burası çok kritik. Erteleme sırasında hissettiğimiz o şey kaygı, pişmanlık, suçluluk, bazen yetersizlik gibi negatif duygular. Makale özellikle şunun altını çiziyor.
Eğer bir işi sonraya bıraktığında bu tür olumsuz duygular hissetmiyorsan, bu sadece bilinçli bir planlama veya geciktirme olabilir, tam anlamıyla erteleme sayılmaz.
Aa, anladım. Yani o kötü his olmazsa o erteleme değil aslında, sadece bir tercih.
Aynen, erteleme dediğimizde işin içinde genellikle bir miktar iç sıkıntısı, bir e, rahatsızlık hissi var.
Tamamdır. Üçüncüsü neydi?
Üçüncüsü de davranışsal boyut. Bu işe başlamayı, devam ettirmeyi veya tamamlamayı fiilen geciktirme eylemi. Önemli bir sunuma hazırlanmak yerine evi toplamak gibi ya da bir makaleyi yazmaya başlamak yerine internette alakasız şeyler okumak.
Çok tanıdık örnekler.
Evet, genellikle daha kolay veya o an için daha cazip gelen ama asıl hedefle ilgisi olmayan başka eylemlerle zaman kaybediyoruz.
Bir de araştırmada bahsedilen şu meşhur erteleme döngüsü var ki, okurken işte bu diyorsun, sanki kendi iç sesimizin bir oyunu gibi. Yedi aşamalı bir sarmaldan bahsediliyor.
Evet, o döngü çok çarpıcı.
Şöyle başlıyor, bu sefer kesin erken başlayacağım kararlılığı. Sonra zaman akıyor, hafif bir endişe beliriyor. Artık başlamalıyım.
Hı hı.
Sonra suçluluk kapıyı çalıyor. Çoktan başlamış olmalıydım. Ardından bahaneler devreye giriyor. Hatta bazen kendimizi ve başkalarını oyalayacak küçük ilerlemeler uyduruyoruz. Ve final. Ya son dakika paniğiyle alacele işe girişiyoruz ya da tamamen pes edip bırakıyoruz.
Evet, o panik anı.
Döngünün sonu ise o klasik yemin. Bir daha asla kendimi bu duruma düşürmeyeceğim. Ah, keşke o kadar kolay olsa değil mi? Ama makalenin de belirttiği gibi bu döngü ne yazık ki kendini tekrarlamaya çok müsait. Bu gerçekten hem ilginç hem de biraz e, ürkütücü.
Çok doğru bir özet. Bu döngü ertelemenin anlık bir karar değil de kökleşmiş bir düşünce, duygu ve davranış kalıbı olabileceğini gösteriyor. İyi niyetle başlasak bile bu sarmala bir kez girince çıkmak zorlaşabiliyor ve dediğin gibi alışkanlığa dönüşebiliyor.
Peki, bu ertelemenin türleri var mı? Yani herkes de aynı şekilde mi işliyor?
Güzel soru. Yazar, erteleme davranışını daha derinlemesine anlamak için iki ana tür arasında bir ayrım yapıyor. Kendi eğilimlerini anlaman açısından bu ayrım faydalı olabilir.
Dinliyorum.
İlki kronik erteleme. Bu neredeyse bir kişilik özelliği gibi. Hayatın pek çok farklı alanında iş, okul, ev işleri, sosyal sorumluluklar her yerde sürekli ve yaygın bir erteleme eğilimi anlamına geliyor.
Yani genel bir durum.
Evet, kişi ertelemenin getireceği olumsuz sonuçları, stres, düşük performans, pişmanlık bilmesine rağmen görevi bilinçli olarak sürekli erteliyor. Bu sadece işi bitirmemek değil, aynı zamanda ağırdan alma, isteksizlik ve genel bir oyalanma halini de içeriyor.
Anladım. Diğerine?
İkincisi ise durumsal erteleme. Bu sanırım çoğumuzun daha aşina olduğu bir tür. Hayatın belli dönemlerinde, belirli görevlerde veya belirli durumlarda ortaya çıkan daha geçici bir erteleme hali.
Yani belli bir işe özel gibi.
Aynen. Örneğin genel olarak işlerini zamanında yapan biri olsan da sevmediğin belirli bir raporu yazmayı sürekli erteliyorsan bu durumsal ertelemeye giriyor.
Farkı ne temelde?
Kronik erteleme yaşayanlarda genellikle niyetle davranış arasında derin bir çatışma varken durumsal erteleme yaşayanlar bu durumdan genellikle daha fazla rahatsızlık duyarlar ve değiştirmek isterler. Daha çok duruma özgü bir tepki gibi.
Peki ama neden? Neden kendimize bu eziyeti yapıyoruz? Makalede sıralanan nedenler o kadar çeşitli ki,
Evet, liste uzun.
başarısızlık korkusu en başta geliyor sanırım. Ya yeterince iyi yapamazsam endişesiyle hiç başlamamak. Ve ironik bir şekilde mükemmelliyetçilik. Ama işi dört dörtlük yapma arzusu değil. Tam tersi, ya mükemmel olmazsa korkusuyla işi sürekli ötelemek. O mükemmel anı veya mükemmel ilhamı beklemek.
Evet, o olumsuz mükemmelliyetçilik dediğimiz tür.
Bunların yanında motivasyon eksikliği, işin sıkıcı, zor veya anlamsız gelmesi, dikkatimizin çok kolay dağılması, düşük öz saygı yani kendimize yeterince değer vermemek, öz yeterlik eksikliği, o işi başarabileceğimize dair inancımızın zayıf olması gibi psikolojik faktörler var.
Hı hı.
Hatta Ömer Demir'in analizinde çocuklukta aşırı kontrolcü ebeveynlere karşı geliştirilen pasif bir direniş biçimi olabileceğine bile değiniliyor. Çok ilginç.
Gerçekten öyle. Bu çeşitlilik de gösteriyor ki ertelemenin tek bir reçetesi yok aslında. Herkesin erteleme nedeni farklı olabilir ve hatta aynı kişi bile farklı durumlarda farklı nedenlerle erteleyebilir.
Doğru.
Makalenin vurguladığı gibi bu kişisel nedenlerin farkına varmak, çözüm yolunda atılacak ilk ve en önemli adım. Kendi neden ini bulmak lazım.
Peki bu genel psikolojik çerçeveyi anladık diyelim. Makalenin asıl odak noktasına gelelim mi? Şu dini erteleme meselesi.
Evet, şimdi konunun kalbine geldik. Dini erteleme. Bu terim genel ertelemeden farklı olarak Doğrudan doğruya dini görev ve sorumluluklarımızı, yani ibadetlerimizi, uymamız gereken ahlaki ilkeleri, dinin teşvik ettiği iyi davranışları, bunları yerine getirmeyi geciktirme veya tamamen terk etme eğilimini ifade ediyor.
Anladım. Yani bu sadece e, diyelim ki sabah namazını kazaya bırakmak gibi somut bir eylem değil. Daha geniş bir anlamı var o zaman.
Kesinlikle.
Makalede geçen iman ve salih amel bütünlüğü ifadesi çok çarpıcıydı. Yani mesele sadece inanmak değil, inancın doğal bir sonucu olarak ortaya çıkması beklenen iyi, doğru, faydalı eylemleri yani salih amelleri hayata geçirmeyi ertelemek de dini erteleme sayılıyor.
Aynen öyle, tam olarak bu.
Hatta daha da ilginci, yazar diyor ki, yapmamamız gereken kötü davranışlardan kaçınmayı ertelemek bile bu kapsama giriyor. Yani şu gıybet alışkanlığımı bırakacağım ama şimdi değil demek. Veya faizli işlemden vazgeçeceğim ama biraz daha bekleyeyim. Bu da mı dini erteleme?
Evet, bu da bir tür dini erteleme olarak değerlendiriliyor. Çünkü yapılması gereken bir kaçınma eylemi var ve o erteleniyor. Kapsamı oldukça geniş yani.
Peki her erteleme aynı derecede mi sorumlu?
Elbette, dini ertelemenin manevi açıdan ciddiyeti ertelenen görevin dindeki yerine göre değişiyor. Hani farz, vacip, sünnet sıralaması var ya.
Evet.
Farz olan bir ibadeti terk etmekle nafile bir ibadeti ertelemek elbette aynı kefeye konmuyor. Ancak araştırmanın asıl alarm zillerini çaldığı nokta bu erteleme davranışının alışkanlık haline gelmesi, yani kronikleşmesi. İşte bu durum kaynakta Arapça kökenli küsela kelimesiyle ifade edilen ve tembellik, uyuşukluk, gevşeklik anlamına gelen bir hale dönüşebiliyor. Artık bir irade zayıflığından öte bir karakter özelliğine doğru kayıyor.
Evet, o kısım özellikle dikkat çekiciydi. Ve burada belki de en sarsıcı bağlantıyı kuruyor yazar. Kur'an'da tembelliğin, özellikle namaza üşenerek isteksizce kalkmanın münafıklık alameti olarak gösterilmesi.
Aynen, Nisa yüz kırk iki ve Tevbe elli dört gibi ayetlere atıfta bulunuyor.
Bu konuyu basit bir kötü alışkanlık veya irade zayıflığı olmaktan çıkarıp çok daha ciddi bir manevi boyuta taşıyor gerçekten. Erteleme, altında yatan isteksizlik ve ciddiyetsizlik nedeniyle sadece bir işi geciktirmekten öte anlamlar ifade edebiliyor demek ki.
Kesinlikle.
Ayrıca makale, erteleme davranışının İslam'ın temel değerleriyle nasıl çeliştiğini de ortaya koyuyor. Sabır, takva, tevekkül ama çabadan sonraki tevekkül tabii. Cihat gibi değerlerle taban tabana zıt bir durum olduğundan bahsediyor.
Doğru. Çünkü bu değerlerin hepsi bir çaba, bir gayret, bir aktif duruş gerektiriyor. Erteleme ise tam tersi, bir pasiflik hali.
İnsanı asıl odaklanması gerekenlerden uzaklaştırıp, ayette geçen ifadeyle lehveladis, yani boş ve oyalayıcı işlere yöneltebiliyor diyor.
Çok doğru.
İslam'ın genel felsefesinde çalışmaya, gayret göstermeye ve zamanı verimli kullanmaya yapılan vurgu çok nettir. Kaynakta da hatırlatılan Necm suresindeki insan için ancak çalıştığının karşılığı vardır ayeti.
Evet.
Ve İnşirah suresindeki öyleyse bir işi bitirince diğerine koyul ve yalnız Rabbine yönel ayetleri. Bunlar hep aktif ve dinamik bir hayat anlayışını özetliyor aslında.
Peki ya o pişmanlık hissi?
Ertelemenin potansiyel pişmanlığını ise belki de en çarpıcı şekilde Mü'minun suresinde tasvir edilen ölüm anındaki o yakarış ortaya koyuyor. Rabbim, beni geri gönder ki geride bıraktığım dünyada iyi işler yapayım.
Çok etkileyici.
Bu, ertelenen her sorumluluğun sadece bu dünyada değil, sonrasında da bir karşılığı olabileceğine dair güçlü bir uyarı niteliği taşıyor.
Peki, madem bu erteleme illeti bu kadar yaygın ve özellikle manevi hayatımız için bu kadar riskli, bu girdaptan nasıl çıkacağız? Neyse ki Ömer Demir'in makalesi sadece sorunu teşhis etmekle kalmıyor, değil mi? Çözüm yolları da sunuyor.
Evet evet, hem modern psikolojinin bulgularından hem de dini öğretilerden damıtılmış stratejiler öneriyor. Oldukça pratik öneriler de var.
Harika. Hadi şimdi bu başa çıkma stratejilerine daha yakından bakalım. Nereden başlamalı?
Yazarın da altını çizdiği gibi ilk ve belki de en temel adım, kişisel nedenini keşfetmek. Yani neden erteliyorsun? Başarısız olmaktan mı korkuyorsun? İş sana çok mu büyük geliyor? Mükemmeliyetçi misin? Yoksa sadece sıkılıyorsun? Bu sorunun cevabını dürüstçe kendine vermeden doğru çözüm stratejisini bulmak zor. Kendi nedenini anlamak, kilidi açacak anahtarı bulmak gibi bir şey.
Tamam, nedeni anladık diyelim. Sonraki adım ne?
Sonraki adım belki de en zor görüneni ama en etkilisi. Bir an önce harekete geçmek. Makaledeki benzetme çok hoşuma gitti, onu paylaşayım. Tamamen durmuş bir arabayı itmek, hafifçe hareket eden bir arabayı itmekten daha zordur.
Çok doğru bir benzetme.
O ilk ataleti kırmak, o ilk adımı atmak her şeyden önemli. Mükemmel koşulları, tam motive olmayı beklemek yerine küçücük bir adımla bile olsa başlamak gerekiyor.
O ilk kıvılcımı çakmak lazım yani.
Olmayı, harekete geçmeyi teşvik ettiğini hatırlatıyor. O ilk adımı atmak önemli.
Peki ya zaman yönetimi? O da önemli değil mi?
Olmaz mı? Zaman yönetimi becerileri de elbette kritik öneme sahip. Zamanın kıymetini bilmek ve onu bilinçli kullanmak gerekiyor. Araştırmanın önerileri arasında gerçekçi hedefler belirlemek, işleri öncelik sırasına koymak ve somut planlar yapmak var. Hani günlük, haftalık yapılacaklar listesi gibi.
Evet, planlama yapmak.
Burada ilginç bir bağlantı kuruluyor. İslam'daki beş vakit namazın aslında hayatı disipline eden doğal bir zaman yönetimi aracı olduğu belirtiliyor.
Her vaktin o an yapılması gereken en önemli işi, yani anın vacibini hatırlattığı ve günü anlamlı bölümlere ayrıldığı ifade ediliyor.
Namaz vakitlerinin bir zaman çizelgesi gibi işlemesi yani. İlginç bir bakış açısı.
Evet, bu tür rutinler zamanı yapılandırmana ve ertelemeyi azaltmana yardımcı olabilir.
Özdenetim ve hazları erteleme yeteneği, bundan da bahsediyordu değil mi? Bu ne demek tam olarak?
Evet, bu da üzerinde durulan bir diğer kilit nokta. Yani anlık geçici keyifler veya dikkat dağıtıcılar, sosyal medya, oyunlar, atıştırmalıklar vesaire bunlar yerine daha uzun vadeli ve daha değerli hedeflere odaklanabilme becerisi.
Anlık zevkleri erteleyip büyük hedefe odaklanmak.
Aynen. Makale, dini perspektiften bakıldığında bu nihai hedefin Allah'ın rızasını kazanmak gibi soyut ama güçlü bir motivasyon olabileceğini belirtiyor. Psikolojik açıdan ise bunu beynimizdeki daha mantıklı, planlı düşünen sağduyulu sistemin daha dürtüsel, anlık hazlara odaklanan aceleci sisteme üstün gelmesi olarak açıklıyor. Bu irade kasını çalıştırmak ve güçlendirmek gerekiyor yani.
Peki ya geleceği düşünmek? Bunun bir etkisi var mı?
Var tabii. Gelecek zaman algısı konusu da oldukça enteresan. Yani bugünkü eylemlerimizin veya eylemsizliklerimizin gelecekte hem bu dünyada hem de ahirette ne gibi sonuçlar doğuracağını ne kadar net bir şekilde zihnimizde canlandırabildiğimiz şimdiki davranışlarımızı doğrudan etkiliyor.
Hmm, sonuçları görselleştirmek gibi mi?
Bir nevi, araştırmaya göre dinin sunduğu bu geniş zaman ufku sadece dünya hayatıyla sınırlı olmayan, ahireti de içeren bütüncül bakış, ertelemeyle mücadelede çok güçlü bir motivasyon aracı olabilir. Yaptığın veya yapmadığın şeylerin uzun vadedeki sonuçlarını düşünmek, anlık zorluklara veya isteksizliklere katlanmayı daha anlamlı hale getirebilir.
Az önce olumsuzundan bahsetmiştik. Şimdi sıra olumlu mükemmelliyetçilikte. Bu nasıl oluyor?
Hani o ya hep ya hiç diyen, işi mükemmel yapamayacağım korkusuyla erteleten tür değil bu. Olumlu mükemmeliyetçilik, yüksek ama gerçekçi standartlar belirlemek, hataları öğrenme sürecinin bir parçası olarak kabul etmek ve sonuçtan ziyade gösterilen çabaya odaklanmak anlamına geliyor.
Yani mükemmel olmak zorunda değilim ama elimden gelenin en iyisini yapacağım diyebilmek.
Tam olarak bu. Yazar, olumlu mükemmeliyetçilerin işlerini daha iyi planladığını, zorluklar karşısında daha dayanıklı olduğunu ve süreçten daha fazla keyif aldığını belirtiyor. Daha yapıcı bir yaklaşım.
Kendimize inanmak da önemli sanırım bu süreçte.
Kesinlikle. Kendine dair inançların da bu savaşta en büyük müttefikin olabilir.
Olumlu benlik algısı, öz saygı ve öz yeterlilik geliştirmek çok önemli. Yani kendine değer vermek, saygı duymak ve belki de en önemlisi belirli bir görevi başarıyla tamamlayabileceğine dair içsel bir inanca, yani öz yeterliliğe sahip olmak.
Peki din bu konuda nasıl yardımcı oluyor?
Makale, dinin insana değerli olduğunu, hani ahseni takvim en güzel biçimde yaratıldığı vurgusuyla hatırlattığını, günah işlese bile tövbe kapısının açık olduğunu ve saygınlığını yeniden kazanabileceğini belirterek öz saygıyı desteklediğini ifade ediyor.
Hmm.
Öz yeterlik inancıysa küçük başarılar elde ettikçe, başkalarının başarılarını gözlemledikçe, olumlu geri bildirimler aldıkça pekişir. Kendine inandığında başlamak için gereken o ilk itme gücünü bulmak daha kolaylaşır.
Gelelim motivasyona. İşte can alıcı kelimelerden biri daha. Motivasyon kaynaklarını doğru tanımlamak ve harekete geçirmek şart, değil mi?
Aynen öyle. Araştırma, imanın kendisinin çok güçlü bir içsel motivasyon kaynağı olabileceğini vurguluyor. Beklenti değer kuramına atıfta bulunarak açıklıyor bunu.
Nasıl yani?
Şöyle ki, ulaşmak istediğin hedefin, örneğin Allah rızası, cennet, manevi huzur, senin için değeri ne kadar yüksekse ve o hedefe ulaşabileceğine dair beklentin, yani inancın ne kadar güçlüyse, o hedefe yönelik çaba gösterme isteğinin de o kadar artacağını belirtiyor.
Anladım. Değer ve beklenti ne kadar yüksekse motivasyon o kadar güçlü.
Aynen. Dini değerler ve hedefler erteleme batağından çıkmak için güçlü birer kaldıraç olabilir.
Bir de şu akılcı düşünme meselesi var. Bahanelerle mücadele etmek gibi mi?
Evet, tam olarak o. Akılcı düşünce ve mantıklı duygusallık becerilerini geliştirmek gerekiyor. Ertelemeyi haklı çıkarmak için kullandığımız akıl dışı düşünce kalıplarıyla yüzleşmek ve mücadele etmek çok önemli.
Ne gibi mesela bu akıl dışı düşünceler?
Makalede geçen bazı örnekler hepimize tanıdık gelebilir. Allah affeder, sonra yaparım. Canım istemiyor, ilham gelince başlarım. Herkes böyle yapıyor, demek ki normal. Ben zaten tembelim, başlasam da bitiremem gibi düşünceler.
Evet, maalesef tanıdık.
Bunlar genellikle gerçekçi olmayan, durumu olduğundan farklı gösteren çarpıtmalar. Yazar, Kur'an'ın da bu tür temelsiz güvencelere, çoğunluğun yanlışını doğru kabul etmeye veya Allah'ın rahmetinden umut kesmeye karşı uyarılarda bulunduğunu hatırlatıyor. Yani ertelemeye kılıf uyduran o iç sesimize karşı mantıklı argümanlarla direnmeyi öğrenmemiz gerekiyor.
Bunların dışında başka pratik öneriler de vardı sanırım.
Evet, yazar bunlara ek olarak uyku düzenine dikkat etmek, düzenli egzersiz yapmak gibi fiziksel faktörlerden bahsediyor. Ayrıca dua etmek, sabretmek, tevekkül etmek ama tekrar hatırlatalım çabadan sonra Büyük işleri küçük, yönetilebilir adımlara bölmek, dikkat dağıtıcıları, telefon bildirimleri, gereksiz sekmeler vesaire en aza indirmek, güvendiğin insanlardan destek istemek, seni motive eden, çalışkan insanlarla birlikte olmak gibi daha birçok pratik stratejiyi de sıralıyor.
Evet.
Liste gerçekten kapsamlı ve her biri denemeye değer önerilerle dolu aslında.
Evet, Ömer Demir'in makalesi üzerinden yaptığımız bu kapsamlı analizden sonra sanırım şu ana fikri çıkarabiliriz. Erteleme, özellikle dini sorumluluklarımız söz konusu olduğunda hepimizin karşılaşabileceği, potansiyel olarak ciddi sonuçları olan ama kesinlikle başa çıkılabilir bir durum. Ne dersin?
Kesinlikle katılıyorum. Anahtar noktaları bir kez daha vurgulamak gerekirse, ertelemenin ardındaki kişisel nedeni dürüstçe tespit etmek işin başlangıcı.
Evet, ilk adım bu.
Ardından mükemmeli beklemeden küçük adımlarla da olsa hemen harekete geçmek, o ilk ivmeyi kazanmak.
Zamanı yönetmek.
Zamanı bilinçli yönetmek, planlı olmak çok önemli. Anlık dürtüler yerine uzun vadeli hedeflere odaklanmak için öz denetim kasını güçlendirmek.
Ve o bahanelerle savaşmak.
Aynen, ertelemeye bahane üreten akıl dışı düşüncelerle mantık çerçevesinde mücadele etmek, kendine, yapabileceğine inanmak, öz saygı ve öz yeterlik ve hem içsel hem de dışsal motivasyon kaynaklarını aktif olarak kullanmak gerekiyor.
Ve galiba en önemlisi dinin bu süreçte sadece bir kurallar listesi olmadığını görmek.
Kesinlikle. Bu makalenin bize gösterdiği en önemli şeylerden biri de, dinin bu süreçte sadece yapılacaklar listesi sunan bir unsur değil, aynı zamanda ertelemeyle mücadelede güçlü bir anlam, motivasyon ve başa çıkma stratejileri kaynağı olabileceğidir.
Makalenin sonunda yazarın okuyucuya sorduğu oldukça düşündürücü bir soru vardı, çok ilgimi çekti. Ben de bu soruyu şimdi doğrudan sana yöneltmek istiyorum. Acaba genel olarak Müslüman toplumlarda zaman zaman gözlemlenen bazı sorunların yazarın da değindiği gibi toplumsal ilerlemedeki yavaşlıklar, ahlaki alandaki bazı zorluklar, inançlarla yaşam arasındaki tutarsızlıklar gibi durumların kökeninde bireysel düzeyde başlayıp giderek yaygınlaşan bu dini ve genel erteleme alışkanlığı yatıyor olabilir mi? Ne düşünürsün bu konuda?
Hmm, çok derin soru bu. Şöyle bir düşün istersen, kendi hayatımızdaki küçük ertelemeler, yapmaktan kaçındığımız kişisel veya toplumsal sorumluluklar, yarın başlarım dediğimiz iyilikler, sonra düzeltirim dediğimiz yanlışlar.
Evet.
Bütün bunlar bireysel ölçekte başlayıp, Toplama vurduğumuzda içinde yaşadığımız toplumun genel gidişatını, karşılaştığı daha büyük sorunları nasıl etkiliyor olabilir? Yani bireysel tembelliklerimiz, ertelemelerimiz toplumsal bir atalete dönüşüyor olabilir mi?
Gerçekten üzerinde düşünmeye değer.
Kesinlikle. Bu üzerine kafa yormaya, kendi hayatımızla, içinde yaşadığımız dünya arasındaki bağlantıyı kurmaya değer bir soru. Bir sonraki analizimizde buluşmak üzere diyelim o zaman. Şimdilik hoşça kal.